Xpulse'ı çok beğendim. Gidişi duruşu çok farklı bir motor olmuş. on C C için değmez diyorlar ama hiç on C C gibi bir fark yok arasında.
O beygir farkını hissettiriyor mu?
Beygir farkı çok güzel. Çok yumuşak bir makine olmuş.
Vites geçişleri nasıl?
Vites geçişleri yağ gibi. Frenler efsane.
Frenler hepsine A B S arkada.
A B S çok iyi, hızlanması çok iyi. Bu yüz on gibi hızlarda çok güzel gidiyor. Hani en çok şikayetimiz amortisörler daha güzel, yumuşacık, yağ gibi.
Amortisörler. Pamuk gibi değil mi? Bir zıpla bakayım.
Hani biz kendi Xpulse'ımıza yağ gibi diyorduk, bu ondan da güzel.
Salıncak. Evet, su soğutmalı. Ee, salıncak sistemli amortisör. O değişmiş. Egzoz sesi mükemmel olmuş. Pata pata yapıyor.
Egzoz sesi çok güzel, çok tatmin edici bir egzoz sesi var.
Aynen. Su soğutma eklenmiş. L E D farlar. Ee, dijital göstergemiz. Ee, ön arka A B S. Başka aklıma gelen ne var bilmiyorum.
Lastikler Metzeler yine.
Yine Mercedes'lerin hangi modeli? Ka- Karo.
Karoseti. yüzde otuz arazi, yüzde yetmiş asfalt.
Evet, şöyle gösterelim onları da. Şu şekilde. Ve bu da arka lastiğimizin diş yapısı. Yani diğer Mercedes'lere benzer. Hemen hemen aynı. Sadece biraz daha aşağısı olur.
Benzer. Biraz daha asfalt ağırlığı.
Biraz daha yol yolsu. İyi, hayırlı olsun o zaman. Ne diyelim?